Havuza atlar mıydın? Ben de atlamazdım.
Sen atlardın ya. Kork korkmuyorsun sen.
Deli misin abi?
Korkusuz.
Ölürüz, ölürüz.
İşte aslında annemler babamlar geldiğinde böyle bir tura denk gelecekler.
Ama böyle bir yerde de kalmayacak.
Neyse, keskin
<laughs>
Kıza sorsak aslında.
keskin sirke küpüne zararmış. Bak iyi ki gelmişiz dedik yani.
Kıza sorsak böyle bir tur olur mu? Var mı diye.
Buraya özel geliyor millet.
O yandaki binanın şeyini alsak iyi olur. Kartını.
Yo, buraya günübirlik gelirsin ya. Sabah gelirsin, çıkarsın.
Yorucu olur. Aa çıkarız evet.
Ne olacak, ben annem babamı alır getiririm buraya. Arif'i de alırım, sizi gördünüz de olsa.
Aynen.
Sen de gördün.
E oğlum vereyim arabayı, sen kullan o zaman.
Ben de gelirim.
Ha, tamam, beş kişi.
Hayır, hiç mi ya?
Buradan bütün İstanbul görünüyor.
İstanbul değil.
Ne?
Graz nerede acaba? Ne tarafta?
Ne geçtik ya?
Anne çok korkunç anne.
Valla bayağı yüksek ya, şaka bak.
Korkma. Ko- korkma korkma.
Ya sen bakmıyorsun bile. Şu tarafa bakıyorsun. Şu tarafa baksan korkarsın.
Tamam bakayım.
Bak, bak. Ama her zaman oraya bak. Her zaman oraya.
Yarın ne var acaba?
Yarın güzel bir şeyler olur inşallah. Güzel mi?
Korkmuyorum.
Ben e, halatın üstünde bunlar kayıyor zannediyorum. Bunlar halata bağlı. Hani dikkat ediyor musun? Halatın, halatın üstüne sıkıştırmışlar şeyi.
Halat dönüyor değil mi?
Tekerlekler.
Halat sabit.
Tekerlekleri sıkıştırmışlar.
Tekerlekler sıkışık.
Ya o halatın üstüne yürüyor.
Ha, hayır, halat sabit bizde. Biz halatı da halata bağlıyız. Halat gidiyor aşağı doğru. Anladın mı? Sonra aşağıdaki istasyona girince freni bırakıyor. Halat içinden geçiyor sonra devam ediyor. Ne zaman yola çıkacak?
Yani halat dönüyor.
Ne zaman yola çıkacak? Kilitliyor kendini halata. Halatla birlikte çıkıyor yukarı. Baksana, bak şuraya bak bak.
Hmm.
Gördün mü?
Ama bu kadar gidip gelmede aşınmaz mı halatlar?
Bakıyorlar ya.
Abi bakıyorlar bunlara sürekli. Ama yani
Kulaklarım gitti ya.
yine de ürper yine de ürper, ürpertici sürekli.
Hiç aşınma amaresi yok yani.
Bunların öyle bir bakım var ki valla. Bak yan, bu halatı görebiliyorsun, onu görebiliyorsun. Göremiyorsun. Neden?
Yere, yere bakmadığın müddetçe
Hızla yukarı çıkıyor.
Biliyor musun? Bu,
Bak
sıkıntı yok.
bu halat yerinde duruyor gibi.
bak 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 şunun üstüne bak. Bak. Bak görüyor musun bak.
Evet.
Sabit.
Bu arada yerinde duruyor gibi.
Duruyor zaten.
Ha biz onunla gidiyoruz.
Biz onunla birlikte gidiyoruz.
Ha, jetzt verstanden.
Bizi o halatın üstüne sabitlemişler, sıkmışlar. Yani biz halatın üstünde gitmiyoruz. Sabitiz.
Baba ne oldu biliyor musun az önce? İki tane çocuk kendi başlarına bindi. Öğretmenler dedi ki ya ne yapıyorsunuz, annesi babası binecek. Öğretmen hemen koştu girdi içine.
Gördüm oğlum, önümde oldu.
Aynen sonra baba. <coughs> Baba.
Bana devamını anlatır mısın? Devamını ben.
Annesine babasına söyledim bir şey olmaz diyor bir de bana. Deli midir nedir ya? İki tane çocuğunu tek başına teleferikte bırakıyor.
Zaten halatın üstüne sabit olması gerekiyor. Yoksa bu kadar dik yeri halatın üstünden kayar gider o zaman. Evet.
Çocuklar neredeyse
Çok iyi.
Çok güzel ya.
Vallahi çok iyi ya.
buradan inecekti tek başlarına.
Bismillah.
Tabii insanın bir ülkesinin, köyünün yerini tutmaz.
Ne o, bakmıyorsun hiç aşağı?
Nerede?
Yani adamlar işte.
Şimdi bakıyor.
Korkak.
Bakıyor.
Bunun maliyeti o kadar düşük ki. Elektrik harcaması.
Korkak yok.
O kadar düşük ki şaşırırsın.
Şuraya bak.
Şöyle düşün. Aşağı inenlerin ağırlığıyla yukarı inenlerin ağırlığını topla, topladığında eşitse onu eşitleyerek seni salıyor aşağıya. Eşitlendiğinde sen sadece halatı oynatıyorsun.
Eşitlemiyor çünkü biz giderken yukarı boş çok geldi.
Ama baba biliyor musun?
Onu şöyle yapıyor işte. Oradan boş bir sürü salıyor. Tamam mı?
Baba Hallstatt'ta
Hı.
Buradan da az az alıyor. Alacağız ama.
Hallstatt'ta sadece teleferik için seksen euro vermiştik. Biz şu an bedavaya biniyoruz. Siz de ikiniz ikiniz kırk altı euro. Ne kadar ucuz ya. Bir de yani imkan sadece bu değil. Bir sürü şey var. Çok güzel bir şehir.
Herkes aşağı iniyor mu?
Evet arkadaşlar.
Ama çok eğlenceli.
Hı hı. Sonra işte havuza gideceğiz. Şimdi burası. Havuz hemen şurada. Havuza gireceğiz. Ba arabaya binmemize gerek yok ya. Havuz hemen şurası. Yanımız hemen.
Öyle mi?
Evet hemen yanımızda.
Hmm.
Ama havuza girmek için serin, ser, serinlemek için sabırsızlanıyorum. Ayrıca parayı biz de ödemiyoruz. Onlar ödüyor.
Olabilir. Ay kulaklarım gidiyor ya.
Daha dur bakalım. Daha ineceğiz aga.
O zaman şöyle yap.
Lan şaka yaptım.
Şöyle yap abi.
Ne yere indik ha?
Abi şöyle yap.
İndim bak daha demin hizamızdaydı daha.
O zaman kulak. Filcim.
Bugün aşure günü.
Filcim. Aşure, aşure sana ne?
Aşure günü değil. Aşure mi?
Tıt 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 tıt. Tüt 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 tüt.
Öbüşko bak, bizim bir filimiz var.
Babişko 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 bak. Bak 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 bak.
Anne, senin arkanda fil var.
Senin de var.
E, bu erkek.
Hayır, ikisi de aynı.
O da kız.
İkisi de aynısı.
Aa, yalan.
<laughs>
E, o da erkek.
Hayır, ikisi de aynı.
Hı, bak çiftliğe geldik.
Çiftlik.
Biliyor musun baba? Orada orada ber, besberrak bir su var.
Ne bir daha söyle?
Suyun besberrak.
Besberak.
Evet. Orada da inekler falan vardı yakınımızda.
Ana.
Mü mü, inek burada.
Bak şimdi ses çıkartacaktır. Vallahi bak şimdi.
Yok, çıkartmadım.
Geçen sefer yaptıydı ha.
Evet, yaptı. O nereden ses geliyor? O ses nereden?
Hoparlör vardır ufak bir tane.
Hayır, çıngırak.
Bakın tekerleklerden.
Hayır, çıngırakların, çıngırakların sesi geldi onların.
Çan sesi. Tamam, buradan verdiler onu.
Buradan vermedi, ineklerin sesiydi o.
Öyle miydi?
Evet.
Ay kulaklarım acayip oldu abi bir anda.
O kadar basınçtan aşağı inince öyle oluyor.
Basınç aşağıda, yukarıda basınç düşüktür.
O zaman da
Ben
Ondan dolayı da futbolcuları dağların tepelerinde idman yaptırırlar yukarı, yukarı bölgelerde. Neden? Oksijen az, basınç düşük. Basınç da düşük olduğu için daha az hava alıyor. Bu sefer daha fazla oksijen almak için daha fazla oksijen alıyor, şey hava alıyor ciğerlerine. Bu da ne yapıyor? Ciğerlerini açıyor.
geliştiriyor.
Tabii.
Ben bir şey göremedim ya, şu yazı olmasa. Güzelmiş. Bu sefer korkmadım.
şimdi korkacaksın asıl.
Bence bu arada şey anne. Bizim bizim az önce bindiğimiz daha iyiydi ya. Çok güzeldi. Hava açık böyle. Burası sıcak.
Ne yapalım? İdare et işte, bu da böyle. İşte, ne yapıyorsun? <laughs> Ağzıyla yapıyormuş. Ne oluyor lan dedim.
Pırt yapıyorum.
Çok, çok ayıp ya. Ya. Video çekiyorum. Herkese rezil olacaksın şimdi. YouTube'da Selena falan Selena Selena falan görse çok ayıplar seni.
Mevap osuruyor. Selena görecek bence.
Selena zaten gördüm.
Anne bana da versene ya. Kulaklarım gitti valla.
Oh.
Biraz daha yüksek şu an ha.
Yere bak. Yere bak. Ya da arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak yoksa korkmazsın.
Right, man. Ne var?
Arkana bak.
Otur, sus.
Şşş, sallama.
Bu tarafa doğru.
Bak ne var, bir ayağa kalktın sallanıp duruyorsun.
Ah. Ah. Aa, kulaklarım. Gitti kulaklar, gitti kulaklar. Ne oldu abi? Ne oldu? Ha. <laughs> Baba. Baba. Biliyor musun? Baba. Baba. Ne var? Dikkatli ol, şimdi şey oluyor. Tutun. Tutun. Şimdi şey oluyor. Tutun. Şimdi kendini salıyor bak, iyi izle. Bam. Saldı.
Evet.
Verdik. Kulaklar G G. G G G G.